Merhaba arkadaşlar, yeni bir öğretici video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Valir karakteri. Önce Valir karakterinin skill'lerinden, daha sonra tercih edebileceğiniz itemlerden ve son olarak oynarken yapabileceğiniz kombalardan, skill'leri kullanırken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden hepsinden kısa kısa bahsetmeye çalışacağım. Hemen videoyu uzatmamak için pasifimizden başlıyorum. Pasifimiz küllendirme olarak geçiyor. Valir'in becerisi hedefi yakar. Her saniye hedefin maksimum HP'sinin %0.6'sı kadar büyü hasarı verir. 4 saniye sürer. Yani pasifimizden gelen bir yakma durumu söz konusu. Hedef üzerinde 3 kez alev biriktiğinde patlama gerçekleşir ve hedefi maksimum canının %6'sı kadar bir büyü hasarı daha veriyor. Aynı zamanda hedefi 1 saniye boyunca da sersemletiyor. 7 saniye içerisinde Valir'in becerisiyle hedef sadece bir kez sersemletebilir. Yani sersemletilebilir. Yani bu ne demek oluyor? Hemen şöyle gösterelim. Şimdi buraya bir bot koyayım. Şöyle seviyemi bir yükselteyim. Skill'lerimi açmak için. Şöyle bekleme süremi de bir kapatayım. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Bakın, düz vuruş yaptığımda herhangi bir yakma söz konusu değil. Ama şu şekilde bir alev attığımda gördüğünüz gibi üzerinde bir yakma mevcut. Bu da bizim pasifimizden gelen özellik. Bir diğer pasifimizden gelen özellik de şu arkadaşlar. Bakın şimdi şu şekilde rakibe vurdum. Üzerinde bir alev belirdi. İkinciye vurdum. Ve üçüncü alev patlamayla birlikte hasar verdiğim için üçüncü alev dolduğunda rakip sersemledi arkadaşlar. Şimdi bir daha göstereceğim. Şöyle. Şuradan şu botu kaldırayım. Tekrar botu ekliyorum. Bota bir skill kullanacağım. Birinci skillimi vurdum. Bir alev patlamasıyla ikinci alevimi doldurdum. Tekrar vurduğumda üçüncü alevi vurduğum için rakip sersemledi arkadaşlar. Bu olay şu şekilde gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi hedef üzerinde 3 kez alev biriktiğinde hedefe büyü hasar veriyoruz ve 1 saniye boyunca sersemletiyoruz. Tabi bu olayı 7 saniye içerisinde bir kez yapabiliyoruz. Yani örnek veriyorum, oyunun ilerleyen safhalarında bekleme süreniz düştüğünde sürekli skill kullandığınızda her skill 3 stacklediğinizde her vuruşunuz sersemlik vermiyor arkadaşlar. Çünkü 7 saniye gibi bir kısıtlama koymuşlar. Bu da olmasaydı zaten Valir karşınızda çok can yakardı, hareket ettirmezdi size.
Pasifimizin olayı bu. Şimdi diğer skill'leri anlatırken tekrar bahsederim gerekirse. Hemen birinci skill'imize geçelim. Valir belirlenen yöne bir ateş topu fırlatır. Ateş topu hedefe çarptığında patlayarak patlama mesafesindeki düşmanlara büyü hasarı verir ve onları bir saniyeliğine %30 yavaşlatır. Yani hareket eden bir kahramanı karşı kullandığımızda yavaşlatma etkisi de var. Gördüğünüz gibi. Hedef kısa süreli de olsa yavaşlıyor arkadaşlar. Şu şekilde hareket hızını düşürmüş oluyorsunuz. Şimdi devam edelim. Hemen yavaşlatmayı gösterdik. Bu esnada zemini tutuşturur ve birkaç saniye sonra zemin patlayarak etki alanındaki düşmanlara büyü hasarı verir. Bu da zaten daha deminki gösterdiğim patlama olayı. Skill kullandığınızda, bu skill'i kullandığınızda yerde belli bir alanda bir alev patlaması yaşanıyor. Bu da rakibe hasar veriyor. Aynı zamanda pasifinizi de tetiklemenize yardım ediyor. Çünkü ekstra bir skill kullanımı olarak kabul ediyor bunu oyun. Bundan sonra nereden devam ediyoruz? Valir ateş toplarını 2 adede kadar biriktirebilir. O da şu oluyor arkadaşlar. Şunu onu da göstereyim. Şu altta görmüş olduğunuz 2 yazan yer skillimizin stacklenebildiği anlama geliyor. Yani bu ne demek oluyor? Şöyle bekleme süresini kapatayım. Bakın şu an 2 olduğu için ben belli bir bekleme süresi olmadan skillimi 2 defa üst üste kullanabileceğim. Şöyle attım 1. Gördüğünüz gibi 2 saniye bir bekleme süresi. Ama tekrar kullandığımda bir daha kullanabiliyorum. Şu görmüş olduğunuz dönen şey bizim skillimizi kullanmamıza yardım eden şey. O da olmadan skillinizi kullanamıyorsunuz. Bekleme süresi kısa olsa bile, bakın bekleme süresi bitti ama stack olmadığı için kullanamıyorum arkadaşlar. Yani bekleme süresi olayı çok fazla etki etmiyor birinci skillinizde. Evet, devam edelim. Kahramanlara isabet ederse, yani bu fırlattığınız skill kahramana isabet ederse Valir bir kereliğine atış topu yenileyebilir. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Buraya bir tane bot koydum. Şu şekilde işte skillimi attım. Örnek veriyorum, bir kere kullanabiliyorum. Rakibe eğer tutturursam hemen bana bir stack daha veriyor. Bir daha tutturdum, yine bir stack. Bir daha tutturdum, yine bir stack. Yani o Valir'in karşınıza geldiğinde hani sürekli şu skill'i kullanma olayı var ya, o buradan geliyor arkadaşlar. Size tutturabildiği sürece bunu kullanabiliyor. Manası da olması lazım tabii ki. Yani önemli olan oynarken rakibe bu skill'i tutturmanız. Tutturdukça çünkü size bir stack kazandırıyor. Gördüğünüz gibi 2 kullandım 1 ama tutunca tekrar 2'ye yükseliyor. Yani bunu siz oynarken tutturmaya çalışacaksınız. Karşınızdaki Valir oynarken ondan kaçmaya çalışacaksınız. Bu skill'i yememeye çalışacaksınız.
İkinci skillimiz Valir ileri doğru alev seli gönderir. Hedefleri beceri menzilinin sonuna kadar savurur ve büyü hasarı verir. Bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Şu görmüş olduğunuz son kısma kadar rakip ilerliyor arkadaşlar. Yani rakibi oraya kadar itiyorsunuz. Bakın şimdi atıyorum. Gördüğünüz gibi rakip oraya kadar gitti. Yani bunu kullanımdaki olay şu. Buradan da kullansanız oraya atacaksınız. Buradan da kullansanız oraya atacaksınız. Bakın şimdi buradan atacağım, te oraya kadar itecek. Gördünüz mü? Yani tamamen itme olayı skillinizin menziline bağlı bir olay. Duvarın oraya kadar gitmesi lazım. Gördüğünüz gibi Layla'nın. İkinci skillimizin ittirme olayı bu şekilde. İntikam aleviyle güçlenen alev seli, yani ultimiz ile diyor. Beceri menzilinin sonunda 4 saniye süren bir alev duvarı oluşturur. Bu duvar yakınlardaki düşmanlara her saniye büyü hasarı verir. Alev seli ve alev duvarı düşmanları 1 saniye boyunca yavaşlatır. Bu da ne demek oluyor? Hemen bunu göstermem için ultimi kullanmam gerekiyor. Bakın şimdi buraya bir bot koydum. Örnek veriyorum, rakibe saldıracaksınız. Şu şekilde ultinizi kullandınız. Bu skillinizi güçlendirdiniz. Bu şekilde kullandığınızda gördüğünüz gibi son kısımda onlara büyü hasarı veren bir duvar oluşturuyor. Ve rakip bu duvardan geçtiğinde hareket hızı yavaşlıyor arkadaşlar. Onu da şöyle göstereceğim hemen. Şöyle kullandım ultimi. İkinci skillimi attığımı varsayıyorum. Rakip oradan geçtiğinde yavaşlama alıyor arkadaşlar. Aynı zamanda büyü hasarı vermiş oluyorsunuz. İkinci skillimizin olayı bu. Rakip üstünüze geldiğinde kullanabilirsiniz veya rakibe ekstra hasar vermek için kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Son olarak ultimiz. Valir'in ultisi kısa bir süre önce bir revamp yedi arkadaşlar. Değişti bildiğiniz gibi. Önceden bir alan açıyordu. O alan içinde alev topları patlıyordu. Ama artık değişti. Valir üzerindeki tüm kontrol etkilerini kaldırır ve kendini 4 intikam aleviyle çevreler. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi siz rakip tarafından sersemletildiniz, işte duvara vuruldunuz vesaire, her ne geliyorsa aklınıza hareket edemeyecek konuma geldiğinizde ultinizi kullandığınız anda saflaştır yeteneğini kullanmış gibi bütün etkilerden arınıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda etrafınızda 4 adette alev topu dönüyor. Bu 4 adet alev topu da neymiş? Hemen ona geçelim. Alev topu alev seli becerilerini güçlendirir. Yani şu ilk iki yeteneğinizi güçlendiriyor arkadaşlar. Bu güçlendirme temel saldırıları 9 saniye boyunca %30 arttırır. Yani düz vuruşlarınız da 9 saniye boyunca %30 artıyor.
Aynı zamanda hareket hızını 5 saniyeliğine %50 değerinde arttırıyor. Yani ultimi kullandığımda benim hem skilllerim güçleniyor, hem düz vuruşlarım güçleniyor, hem de hareket hızım artıyor arkadaşlar. Bir de ekstra olarak Valir'in kaçış yönünden eksik olduğunu düşünürsek herhangi bir kitle kontrol veya herhangi bir kontrol yeteneğine karşı bu skill'i kullanabiliyorsunuz. Saflaştır gibi düşünebilirsiniz. Ultimiz bu şekilde. Ultimizin diğer skill'lerimizi güçlendirme olayından bahsedeyim hemen. Onu da şöyle göstereceğim. Şimdi buraya bir normal bot koydum. Bakın ilk skillimle verdiğim hasara bakın. Vurdum 287, patlamayla 143. Yakma 15 bir değer veriyor. 287'ye 143 yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bir de ulti ile deneyeceğim bu hasarı. Şöyle ultimle skillimi güçlendirdim. Şöyle attım. 368, 184. Gördüğünüz gibi fazla hasar veriyorum. Pasifimi etkiliyor mu? Etkilemiyor yakma olayımı. Ama bu skill'le, yani ulti ile birinci skillinizi kombinlediğinizde hasarınız artıyor arkadaşlar. Aynı zamanda düz vuruşlarımıza da hemen bakalım. Şöyle bir düz vuruş yaptım. 118 vuruyorum. Ultimi açtım. Şöyle bir düz vuruş yaptım. 115 vurdum. Neden öyle oldu? Temel saldırı dedi. Evet, düz vuruşlarımıza etki etmiyormuş arkadaşlar. Onu anladık. Bakalım bir daha. Evet, düz vuruşlarımıza etki etmiyor. Kusura bakmayın, yanlış bilgilendirmiş olmayayım. Temel saldırı dedi. Skill'lerimize getirdiği %30 artış arkadaşlar. Yani düz vuruşlarımızı hiçbir şekilde etkilemiyor ultimiz. Kusura bakmayın, orayı yanlış anlatmış olabilirim. Evet, bu şekilde skill'lerimiz. Yani olayımız ne? Şimdi buraya bir bot koyayım. Ya da hareketli bir bot koyalım şöyle. İşte rakip sizden kaçıyor diyelim. Siz rakibi kovalıyorsunuz. Yapmanız gereken ne? Önce bir rakibi yavaşlatmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi üzerinde 3, 2 stack var. Üçüncüyü vurduğumda zaten sersemliyor. Daha sonra işte ikinci skillinizi kullanarak onu yavaşlatabilir. Veya birinci skillinizi tutturduğunuz için zaten belli bir yavaşlatma alacak. Aynı zamanda belli bir hasar bırakmış olacaksınız. Şu şekilde ultinizle kendinizi güçlendirebilir ve fazla bir hasar bırakabilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen yanmaya ölecektir bu. Bakalım. Yok, ölmedi. Evet, bu şekilde. Yani amaç birinci skillinizi olabildiğince tutturmak. İkinci skillinizi de özellikle kaçarken kullanmanızı tavsiye ederim. Ya da atıyorum şu şekilde işte şuraya doğru bir skill atmışsınızdır, tutmamıştır. Onu bu şekilde skillinizin üzerine itebilirsiniz. Vesaire vesaire. Arkasında olduğunuzda kule altına doğru itip rakibinizi kesmenize yardımcı olabilir bu skill. Bu şekilde anlatmış olalım ve skill'lere noktayı koyalım. Şimdi itemlere geçelim. Şöyle kendimize bir altın ekleyelim.
Aldığım itemlerden bahsedeyim hemen. Amblem olarak neyi tercih etmeniz gerekiyor onu da söyleyeceğim. Şimdi benim itemlerim bu şekilde. Zaten fazla skill kullandığımız için bir mana yenileme ihtiyacı duyacağız. O yüzden onu buradan karşılıyorum. İkinci olarak zaten ana özelliğimiz alev, yani yakma olan bir şampiyon. Bu yakmamızı bu itemle güçlendireceğiz arkadaşlar. Üçüncü olarak bu itemi çıkma nedenim de düşman kahramanlara verdiğimiz hasarla düşmanlar yavaşlıyor ve sizin skill kullanımından sonraki skill'leri tutturma olaylarınız artıyor arkadaşlar, rakip yavaşladığı için. Daha sonra şöyle gösterelim. Yıldırım copu vazgeçilmez itemlerimizden birisi. Bununla bunun yerini değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Oyun gidişatına kalmış tabii ki. Fani zaman. Fani zaman bildiğiniz gibi rakipten kill aldığınızda ya da asist aldığınızda ultinizin süresini %30 düşürüyor. Yani bu da ne demek oluyor? Çok aktif oynuyorsanız ya da erken safhada fazla kasıldıysanız, hasarınız iyiyse, kill alacağınıza, asist alacağınıza güveniyorsanız ultinizin bekleme süresini azaltmak için bu itemi çıkabilirsiniz. Son olarak da Adalet Kılıcı. Adalet Kılıcı'nın en büyük özelliği büyü nüfuzu. Skill'lerinizin verdiği hasarı arttırmak için de bu itemi tercih edebilirsiniz. Tabi her videoda da söylediğim gibi itemler kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Tamamen oyun tarzınıza göre ve rakibe göre tercih etmeniz gerekiyor. Şimdi en önemli kısımlardan biri. Valir oynarken hangi yeteneği kullanmanız gerekiyor? Ben alev atışını tercih ediyorum. Skill'lerimi rakibin üzerine boşalttığımda bazen yeterli hasar veremiyorum ve rakip çok az bir canla kaçıyor veya orta koridorda oynandığı için, bu aralar sportta oynanıyor tabi ama karşı Blue'ya karşı bir baskın atabilmek için, rakibi zorlamak için alev atışını tercih ediyorum arkadaşlar. Aynı zamanda çok kaçış mekaniğimiz olmadığı için biliyorsunuz, şöyle göstereyim onu da, buraya bir bot koyayım. Rakip çok yakınınıza girdiğinde, şu ilk küçük menzilin içine girdiğinde alev atışıyla rakibi üzerinizden püskürtebiliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten bunu. Yani bildiğinizi düşünüyorum. O yüzden bizde çok etkili oluyor. Ama bu alev atışını kullanmayı sevmeyen ya da kullanamayan arkadaşlar varsa benim tavsiyem hareket hızı, yani fırlama ya da ışınlanmayı tercih etmeniz. Yani fiske dediğimiz olayı tercih etmeniz. Çünkü kaçış yönünden biraz eksi bir karakter. Yeterli güncelleme yapılsa da yeni metadaki şampiyonlar biraz bu konuda Valir'in üstünde kalıyor.
Bir diğer anlatmam gereken konu da amblem setimiz. Amblemde kesinlikle eğer ki parlayan asayı tercih ediyorsanız, bunu daha önce de söylemiştim, yakma amblemini kullanmayın. Ben parlayan asa itemini çıktığım için burada teçhizatları %90 fiyatından alıyorum. Bu da item çıkmamı kolaylaştırıyor. Gördüğünüz gibi itemler indirimli fiyatıyla markette daha çabuk tamamlamamı sağlıyor. Evet arkadaşlar, Valir hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Aklınıza takılan bir konu, bir durum olursa veya atladığım bir durum olursa yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.